Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes Metal Fusion. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
Dark Gesher'ın büyük eğlenceli operasyonu.
Vay canına. Gingka, Kenta, Benkei hepsi de gayet iyi puan kazanmış. Ama Kyoya ve Hyoma'nın puanları... Aa, oh! Yengeç alarmı. Tetsuya Watarigani. O da gayet iyi gidiyor. İçimden bir ses her zamanki gibi hile yaptığını söylüyor ama.
<laughs> Bu çok üzücü. O kadar üzücü ki dayanamıyorum.
Lütfen dur, lütfen yeter. Gözümde akacak yaş kalmadı.
Sevgili dostum Taka hep derdi ki, hey yengeç, son parça, yosunun son parçası da akıntıya kapılıp gidince işte o zaman gitme vaktim gelecek. Ben bir söz verdim. Ne olursa olsun kazanmaya söz verdim. Böylece Taka da hastalığını yenecekti.
<laughs> Ne dokunaklı bir hikaye. Taka!
Kaybettim.
<laughs> Ve kazanan Tetsuya Watarigani. Sözünü tuttu ve kazandı. Ne harika bir dost. 1500 puanlık ödül senindir.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Dev örümcek yengeci Taka da sevinecek sersemler.
Dev örümcek yengeci Taka, umarım iyileşirsin. Ha?
Dev örümcek yengeci mi?
Dev örümcek yengeci mi? Dostum dediğin Taka aslında bir yengeç miydi?
Buna inanamıyorum.
Bu saçmalık.
Bu çok saçma.
Bu nasıl olur böyle?
Hayır.
Buna inanamıyorum.
Bahsettiği zaman ne
Çok saçma bir şey.
Evet.
Saçmalık, saçmalık, saçmalık. Bencil mi yoksa kabuklu mu dedin? Ha, kazandığın sürece nasıl kazandığın hiç fark etmez. Değil mi Matt Gesher? Unutma, intikam yemini ettiğim kişi Gingka'ydı. Ben Tetsuya Watarigani. Neden Gingka'ya kin besliyorum? Nedenini söyleyeyim size. Uzun zaman önce Watariganiler adında bir aile yaşarmış.
Adına karar verdim. Adı Tetsuya.
Olamaz.
Ah, bence adını sevdi. Tetsuya, Tetsuya Watarigani.
Onu sevgimizle büyüteceğiz.
Olamaz, olamaz. Ah, hatırlıyorum da ne sıcak, güzel ve mutlu zamanlardı. Ama sonra bir şey oldu. Hem de çok kötü bir şey. En iyi dostumun ihanetine uğradıktan sonra Beyblade'çilerden nefret etmeye başladım ve kötü bir adam oldum. İntikamla doldum. Ama bir kişi planlarımı alt üst etti. Gingka. Seni asla affetmeyeceğim Gingka. O çocuğa katlanamıyorum. Ondan hiç hoşlanmıyorum. Kabuğumdaki kum gibi kurtulamıyorum.
Ben kaktüslerden pek anlamam. O kadar nefret ederim ki aklımdaki tek şey niyeyse hep onlar olur. Sence neden böyle oluyor? Yani neden kaktüslerden nefret ediyorum ben? Bunun nedenini bilmek ister misin ha?
Hayır, ilgilenmiyorum.
Elbette merak ediyorsun. Durma, hadi sor bana.
Hayır, ilgilenmediğimi söyledim.
Aa, demek öyle. Her neyse, bir gün yatağımda uyandım ve...
Bak ben çok sıkıldım. Söylesene Doji, Ryuga nereye gitti?
Ryuga şu anda eğitimde.
<laughs> Hadi fırla. <laughs> Bu kadar bana yetmez. Daha büyük olsun. <laughs> Fırla! Parçalarını ayır El Drago!
Sadece Ryuga bir şeyler yapıyor. Bu haksızlık. Ben de eğlenceli bir şeyler yapmak istiyorum.
Eğlenceli bir şeyler mi?
Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de, ben de.
Peki, o zaman git ve oyna hadi. Hadi bakalım.
Emerald City'ye gidip orada mücadeleye katılmamı mı istiyorsun?
Evet. İşimize yarayabilecek iyi bir Beyblade'ci varsa benim yerime sen izle.
Yaşasın! Oynamaya gidiyoruz Libra.
Eğlenceli. <laughs> Şimdi bugün hangi hamleyi kullansam acaba Geşir? Önce bu deniz bacakları tüymek için yapıldığı hamlesi. Sonra hey işte hayallerde yaşayan sersem kız hamlesi. Ya da daha da popüleri. Bu Dark Nebula organizasyonundan. Galiba adı da Yu'ydu.
Doji işimize yarayabilecek Beyblade'çileri izlememi söyledi ama buradakiler seviyeme yaklaşamaz bile. Ne eziyet. Şimdiden sıkıldım.
İzlemek mi? Güzel. Eğer Dark Nebula organizasyonuna katılırsam Gingka'yı yenmek için gerekli gücü kazanabilirim.
Çok sıkıldım. Eve dönüyorum. La la la.
İzle, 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 izle.
Gücünü artırmak için bir Beyblade'i yeniden düzenliyor. Gayet güzel görünüyor.
Ben geldim.
Fark ettim. Oldukça hızlısın genç dostum.
Ama gerçekten çok sıkıcıydı. Aralarında bir tane bile iyi Beyblade'ci göremedim.
O zaman sen bana söyle. Bu kişi kim oluyor?
Hangi kişi? Ha? Ne? Bekle. Ne? Çok komiksin. Aa!
Eğlenceli. Merhaba. <laughs>
Sen ne ama...
Yengeçler fark edilmeden takip etmekte iyidirler. Seni Emerald City'den beri takip ediyordum Çilli.
Bir şeyden şüphelenmiştim zaten.
Peki bizden ne istemeye geldin?
Ha? Dark Nebula organizasyonuna katılmak istiyorum sersem.
Sen bana sersem mi dedin?
Evet sersem. Gingka'yı yenmek istiyorum. Çok ama çok önemli bir konu.
Peki neden önemli?
Çünkü ona katlanamıyorum. Gingka'yı yenmek zorundayım. Bunun için de daha güçlü olmam gerek. Kıskaçlarımı keskinleştirmeliyim. Bir kıskaç, iki kıskaç. Peki bana yardım edecek misin Dark Nebula'la? Yalvarıyorum. Bana güç ver.
Aslında tam bir zaman kaybı gibi görünüyor ama deneyimiz için mükemmel bir denek olabilir. Dileğini yerine getireceğim.
Sağ olun, sağ olun. Size en derin saygılarımla. Ha.
Vay canına, burayı daha önce hiç görmemiştim.
Sadece birkaç kişi gördü. Beyblade'in Matt Gasher iyi olacak, merak etme.
Canı acımayacak değil mi? Minik yengecim.
Endişelenme. Bu Beyblade'leri yeniden modellemek için geliştirdiğimiz son teknoloji. Bilgisayar Beyblade'indeki gücü arttırmak için en kullanışlı parçayı deneyecektir. Merak etme.
Vay canına. Dark Nebula organizasyonu kesinlikle etkileyici.
Evet, birazdan bitmiş olacak.
Ha? Gasher.
Matt Gasher'ın gücü artmış durumda. Al bakalım.
Buna inanamıyorum.
12 bıçaklı birleşim çemberi saldırı türü bir Gasher oldu. Ve artık adı da Dark Gasher.
Vay canına, şuna bak. Dark Gasher. Muhteşem olmuş gözlüklü. Kabuğu parıl parıl parlıyor. Parıltıya bayılırım. Dark Gasher tam bana göre. Çok sağ olun gözlüklü efendim. Son model Dark Gasher'la Gingka'yı yeneceğim.
Evet, sana güveniyorum. Unutma küçük dostum, Gingka bugün Mont City'deki maçta mücadele edecek.
Tamamdır. Dark Nebula organizasyonun kıdemli yöneticisi olarak ben Tetsuya Watarigani tüm beklentilerinizi karşılayacağım gözlüklü efendim. Buna ne diyorsunuz ha? Buna ne diyorsunuz?
Kıdemli yönetici olduğunu da kim söyledi salak?
O zaman yavaşça tüyelim.
Bol şans. Görüşürüz.
Bu kesinlikle garip bir adam, öyle değil mi?
Siz de öylesiniz efendim.
Bana Bay Doji diyeceksin.
Battle Bladers hızla yaklaşırken turnuvaya ısınma maçları da devam ediyor. Beyblade'çiler hazırlanın. Maçlar hazırlansın. Döndürmeye başlayın. Puanları toplamak için dönmeye hazırlanın.
Benkei.
Gingka.
Gayet başarılı olduğunu duydum dostum.
Ha, hatta harikayım diyebilirim. Peki senin nasıl gidiyor Gingka?
Pegasus'la ben birlikte çok puan topladık.
O zaman benimle finalde çarpışmaya hazır ol.
Tamam, final maçında görüşürüz.
Eğlenceli.
Bu yenge sesini tanıyorum.
Tetsuya Watarigani.
Cingi. Benny.
Cingi mi?
Beni mi?
Eğlenceli.
Ha?
Battle Bladers'ı hedefleyip elimizden geleni yapalım ha? <laughs>
Peki ama sen...
Cidden Tetsuya mısın sen?
Evet, adım bu. Kesin şunu artık.
Sanki biraz değişmiş gibisin.
Evet, güzel.
Yazın çayırda esen rüzgar gibi ben artık bir kara yengeciyim. <laughs> Artık yeni bir kabuğum var. İşte bununla, Dark Gasher'ımla.
Dark Gasher mı?
Yeniden mi yaptın?
12 bıçaklı birleşim çemberi var.
Gördüğünüz gibi çok güzel değil mi?
Dikkat dikkat! Turnuva maçı başlamak üzere.
Ha?
Ha?
Peki herkes hazır mı?
Pekala, şimdilik hoşça kalın. Adil çarpışacağım, yemin ederim, tamam mı? Yengeç sözü. <laughs>
Belki de Gingka Beyblade'ini değiştirince davranışları da değişmiştir.
Bilemiyorum. Bir yengeçle oynarsan sana çimdik atar.
Dikkat, dikkat, dikkat! Kıran kırana maçlar başlamak üzere. Bir dişe diş maçın ardından diğeri. Beyblade'çilerin hepsi de çok güçlü.
Bu arada yarı finallerin ikinci raundundayız.
Benki'nin karşısında Tetsuya Watarigani. Gingka finale çıkmayı çoktan garantiledi. Bakalım onun karşısına kim çıkacak?
Yeni Beyblade'i ya da yeni bir kabuğu olsun ya da olmasın. Yengeç yine bir yengeçtir. Benim dengim olamaz.
Benny!
Ha?
Bana kaba davranma, tamam mı?
Bu adam daha da garipleşmiş.
Pekala millet, başlıyoruz. 3,
2, 1, hadi
1, hadi fırla!
Vay canına!
fırla!
Dark Bull ve Dark Gasher sahada hızla dönüyor.
Bu işi tek hamlede bitireceğim. Bol. Ne? Bull'un saldırısı hiçbir işe yaramadı. Vay canına. Gasher eskisinden daha güçlü.
Gasher'ım artık çok daha güçlü. Bu birleşim çemberiyle yengeç kabuğum daha da kalın hale gelmiş oldu.
Gasher eskisinden daha da güçlü.
Beyblade'ler başa baş çarpışıyor. Dişe diş bir mücadele.
Tetsuya gerçekten kurallara uygun mücadele ediyor.
Gayet iyisin. Besin zincirinde yukarı tırmanmışsın. Ama ben yine de kazanacağım. Beni duydun mu? Bul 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 bul. Özel hamle. Boğanın kızıl boynuz alttan vuruşu.
Aa! Gücüm artmış olmasına rağmen yine de Bull'un saldırılarını engelleyemiyorum. Operasyon O başlasın.
İşte geliyorum Tetsuya. Yine kızıl...
<laughs> Sen çok ama çok kaba bir adamsın.
Ha?
Dostunu ezmek seni engellendiriyor mu beni? Yoksa mutlu mu oluyorsun? Uzun zaman önce en iyi dostumun ihanetiyle yaralandım. O günden beri içimde bu acıyla yaşıyordum. Seninle iyi dost olduğumuz zamansa ben yüreğimdeki acı sonunda iyileşmeye başlamıştı. Sen de beni mi yaralayacaksın beni?
Hayır hayır, yaralamam ama...
Önemli değil. Hadi saldır bana.
Sen neden söz ediyorsun?
Eğer bu seni mutlu edecekse beni, seve seve sana yenilirim.
Bir dakika. Şimdi ne yapacağım? Aklım karma karışık, hiçbir şey anlamıyorum.
Bir açık buldum, bir açık buldum. Dostlar birbirlerine bütün güçleriyle saldırmalıdır, öyle değil mi? Koca sersem, Dark Gasher, hadi gücümüzü gösterelim.
Ne?
Kendini hazırla, işte geliyor. Yeni özel hamle, altı yengeç saldırısı.
Ama bu kocaman.
Vay canına. Dark Gasher Dark Bull'a saldırıyor. Sanki 6 koca örümcek yengeci 12 kıskacını kullanıyormuş gibi.
Olamaz bu.
Kazanan belli oldu. Final mücadelesine çıkan kişi Tetsuya Watarigani.
İyi bir mücadeleydi Benny. Eğlenceliydi.
Ne olamaz, beni kandırdı.
<laughs> Yengecin hanesine bir sayı daha. Değişmiş gibi görünüp düşmanlarımı dostmuşuz gibi kandırabilirim. Sıkıştığım anda rakibime karşı Operasyon O'yu kullanıp zaafından faydalanabilirim. Benden, Tetsuya Watarigani'den beklendiği gibi tam isabet. Aslında Operasyon O'yu Gingka'ya karşı kullanmayı planlıyordum. Ama neyse, bu mücadeleyi prova olarak kabul ederim sersem.
Hem savunma hem de saldırı gücü artmış bunların üstüne. Akıl oyunu oynama yeteneğini de geliştirmiş. Tetikte kalmam gerekiyor.
Final maçı. Gingka Tetsuya'ya karşı.
İyi bir mücadele olsun değil mi Cingi?
Evet, benim de tek dileğim bu.
Gingka, dikkatini dağıtmasına izin verme. Ah, sinsi bir yengecin teki o.
Sırada turnuvanın sürprizi. Final maçı için Büyük Beyblade Stadyumu. Merkezindeki dönen çemberi Beyblade'leri beklenmedik yönlere fırlatıyor. Mücadele ise daha heyecanlı oluyor. Oldukça yüksek duvarları da unutmayalım.
Burada saha dışına çıkmak neredeyse imkansız.
Çok hoş bir saha. Sen ne dersin Cingi?
Sanırım öyle.
Bekleyin çünkü başlıyoruz. 3,
2, 1,
hadi fırla!
Pekala, şimdi yavaş yavaş ısınalım. Ha!
Pegasus dönen saha avantajını kullanarak saldırıyor. Ard arda gelen saldırılara başlıyor.
Bu çok kötü. Operasyon O vakti. Evet, Operasyon O'daki O'nun anlamı. Aa, lütfen timsah gözyaşlarıma inan Cingi. En iyi dostuna ne yapıyorsun böyle?
En iyi dostum olup olmaman hiç önemli değil.
Ha?
Bir maçta bütün varlığını ortaya koyman gerekiyor. Sen böyle demez miydin?
Aa! Hemen tüy.
Oo, dostum, kaçacak hiçbir yer yok. Büyük Beyblade sahasından asla.
Başka bir numara bulmalıyım. O da ne sersem?
Pegasus fırla!
Efsanevi yengeç kral, baksana. Evvel zaman içinde bir tane...
Hadi fırla!
Beni dinlemiyor. O zaman ben de yeni özel hamlemi kullanırım. Kendini hazırla sersem. Altı yengeç saldırısı.
Bu hamleyi Benkei ile mücadele ettiğinde görmüştüm dostum.
Ha?
Doğru. Dark Gasher'ın zayıf noktasını biliyorum. Kıskaçlarını kaldırdığı zaman alt tarafı tamamen savunmasız kalıyor. İşim bitti yani.
İyi hamle Gingka ama o yüksek duvarla Beyblade'i havaya uçurmak biraz zor. Bu kesin.
O zaman biz de içinden geçeriz.
Olamaz, kabuğum dondu.
Ve maç bitiyor. Maçın galibi Gingka.
Üzücü, üzücü, çok üzücü, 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 üzücü. Buna inanamıyorum. Dark Gasher'ın gücü ve üstün yeteneğimle kendime çok güveniyordum.
Aferin Gingka.
İyi mücadeleydi değil mi Tetsuya?
Ne dedin?
Ha?
Bunu unutmayacağım sersem. Daha da güçlü olduğumda intikamımı alacağım. Bunu unutma. Bugün tüyen yengeç yarın kıstırmak için yaşar. Heh!
Ama ciddiydim. Gerçekten iyi bir mücadeleydi. İyiye gidiyorsun Tetsuya.
Mükemmel. <laughs>
Gasher'ın verilerini düzenlemiş hali bu mu?
Evet öyle. Kesinlikle güzel görünüyor. Rakamlar etkileyici. Anlaşılan Beyblade düzenleme sistemi fazlasıyla işimize yarayacak.
Kafası karışık bir yengecim. Kaybetsem bile, hatta beni yere seren Gingka olsa bile her nedense yeniden doğmuş gibiyim. Yeni bir yengecim, yenilik yengeciyim.
Neden kaktüslerden nefret ediyorum biliyor musun? Sana nedenini hala anlatmadım.
Çünkü ben duymak istemiyorum.
Aa! Kaktüslerin iğneleri vardır. Onlara dokunamaz ya da onlara kesinlikle sarılamazsın. Ha! Kaktüslere katlanamıyorum. Aa!
Pekala, Gingka'ya karşı yine kaybettim. Ama beni seviyorsun değil mi Gasher? Pekala, Dark Nebula organizasyonuna geri dönme zamanı. Kıdemli yönetici personelden biri olmak zor bir yengeçtir. Yani iştir. <laughs>